Yani bembeyazlık da yüzde olabilecek bir şey diye düşünüyorum aslında. Yani benim cevabım şu an 100 olacağını düşünüyorum da. Yani diğer şıklarda tabii yani kalp ve nefesi düşünmüyorum ama ışık da bir şekilde olabilir. Mesela ışığı sönmüş, beyazlamış gibi. Böyle de düşünebiliriz. Beti benze atmak. Benz aslında benz kısmı da yüz olabilir. Bet başka bir şey de olabilir şu an düşündüğümde. Beti benze atmak. Bembeyaz olması. Yani nefes ve kalp olduğunu düşünmüyorum gerçekten. Umarım onlar değildir. Yanılmam umarım. O yüzden çift cevabımızı kullanalım.
Kullanalım mı son kararımı?
Evet. Kullanalım. Cevap vereceğim. Son kararım. <laughs>
Peki. Bu durumda ilk cevabını rica ediyorum.
Şimdi ilk seçeneğim B100. Son kararım.